Merhaba arkadaşlar, Lehamam'la bir Hunger Games videosuyla beraberiz. Ben Kenan.
Ben, ya ben de Emre ama şimdi benim tarafıma gel.
<laughs> Ben de Emre. Ben alacağım şurada chest'i ya. Sakin. İki chest alalım hani bir chest yerine.
Aynen ya. Düşününce matematik şimdi tabii.
Yani.
Çok dahice oldu bu.
Düz mantık abi, hayat kurtar.
Kılıcım var benim.
Oha. Gelişmiş.
Bak benim chest'imi demiştim ben sana. Höşt.
Benim chest nerede acaba? Hani. Hayır cidden oradayım ama hani nerede o chest?
Bir gelseydin sen benim tarafıma.
Allah Allah, ne chestmiş.
Emre'nin tarafı her zaman en iyisidir Kenan. Bunları öğreneceksin.
Tabii. Oğlum çok garip şu an o chest kayboldu yani. Kesin o şeydi yani, şaşırtmacaydı.
Hep kaybolur, hep kaybolurlar.
Şaşırtmaca vardı.
Bunlar tuzaklı chestler Kenan.
Evet.
Yani tuzaklı chest dediğimiz tabii tuzaklı chest yani de.
Oğlum nerede bu chest? Kafayı yiyeceğim.
Yani şimdi
Biraz daha yukarı çıkayım. Yani.
bu harita da bu kadar karma karışık olmayaymış.
Evet. Böyle hiç sevmiyorum.
O kale gibi bir şey buldum ben.
Binasız haritaları sevmiyorum, böyle ormanlı falan.
<clears throat> Kale buldum ben, kale.
Yok, kale bina değil.
Yok.
Biz binadan saymıyoruz onu.
<laughs> Kale de bina mı olurmuş? Ama çıkmaz kale bu ya.
<coughs>
Çok yaşa.
Oh, evet.
Bir chest daha buldum. Of, demir falan.
Ben şu chest'i bulacağım abi ilk gördüğüm. Kesin o da almış falan olacaklar.
Kesin aldılar abi yani.
Ama abi çok kolay gözüküyordu oradan. Nerede şimdi?
Abi Iron Armor'lu bir adam buldum. Hiçbir şey yok galiba silah olarak.
Senin var mı?
Var. Öldürdüm.
Benim benim şu an tam sıfıra sıfırım biliyor musun? Aç açım. Yemeğim yok falan.
Kaçma Ghost Rider.
Ben ölüyorum hem.
Oo, ne biçim bir sıkıntılı yerler buralar Ghost Rider.
Abi sen neredesin? Kesin ortada chest'ten unuttukları oldu. Ulan oha, öleceğim. Emre seni bulmam lazım.
Hı.
Hiç
Geliyorum Kenan.
tamı tamına hiçbir şeyim yok.
Geliyorum. Ne?
Hiç yani sıfıra sıfır işte.
Öyle de takım olmaz ki.
No no we don't team.
<laughs>
Oha, item Iron Boots unutmuşlar la. Yemek tavuk unutmuşlar.
Ortada mı?
Evet bak diyorum abi, her her el oluyor mutlaka.
Kenan, Ghost Rider'ı görüyor musun ortada?
Nerede? Aa. S- Selam abi. Alacağız onu, alacağız.
Çıkamadım şu.
Abi. Yaptım hataya.
Geliyorum abi, Ghost Rider'ı alacağız. Yumruk yumruk kavgasına giriyorum ben onunla. Neredesin?
Hop!
Oğlum hadi gel Ghost Rider'ı.
Geldim.
Tamam. Aa, çalıdan çıkmaz. Emre herifi farklı yönlere boostlama.
Ya bir kere daha boostlayıp ölecek.
Aa pa.
Aha.
Last hit yapayım mı?
Yap yap. Hit yap da.
Bana vur sen aslında. Aha.
Ölecek değil miydin sen en son?
Vur vur vur.
Düşür onu. Ya.
Kara kara kuvveti yapıyorum ben.
Tamam, yarı kara oldu.
Oha. Abi.
Vurabilir miyim? Oh be.
Herifin armoru iyi olduğu için hani.
Evet, uğraşılırdı yani.
Üf. Dur ben diğer chestleri kontrol edeceğim.
Gel sana şeyler ver.
Dur.
Oha, sana, sen o armorları nereden buldun ya?
Oğlum yere atmış bir tane. Bir tanesi de chest'ten buldum ya.
Evet.
Adam yere atmış pantolonu.
Gel, gel sana balta vereyim.
Uuu. Baltam var.
Bunu, bunu al. <clears throat> Evet.
Tam gayet güzel.
Ama
Hı.
harita sıkıntılı.
Abi harita çok sıkıntılı.
Ee, mesela sende şey var mı? Demir.
Bende hiçbir şey yok bunlar dışında.
<laughs> Kısa görünen kadar.
<laughs> Ya ciddi bir de attığım pantol şey ayakkabı var senin ama yani. Gereksiz.
Koşmayak o zaman.
Ya yemek de yok yani. İstersen ortada bekleyek. Yakındaki chestler zaten gitti yani.
O zaman uzaklara yürürüz.
Hmm. Bir dakika şimdi Bandicam kayıtta mı benim, ona bakacağım. Evet. Tamam.
Tamam.
Boşuna şey yapmaya gerek yok, endişe etmeye. Uh.
<clears throat> Oo, burada bir chest var ama.
Hmm. Chest.
Oo, taş kılıç falan. Oo, yemek.
O. Ciddi misin?
Evet.
Oha, tam elindeki kılıcı at bana.
Al.
Güzel güzel. Oha. Yemek de var.
Al yemek.
Oha, birileri ölüyor.
Yemek al. Şu tavuğu da al.
Aldım aldım. Oo süper. Güzel.
Güzel, yakındakiler bitmemiş o zaman daha.
Ya işte burada çok... Bak aslında şurada da chest ama o çok açıkta ya. Ondan da belki bir şey çıkar.
Neredesin sen Kenan?
Şurada chest var.
Le. E o çok Nasıl ya?
Oha dolu. Bildiğin dolu. Yani
Aa, şurada bir chest daha var o zaman, ona da bak.
nerede ki? Şunu mu diyorsun?
Ee, hayır, dön geri, dön geri.
Dur dur şuradakini de alayım. Oha bu da dolu.
Allah Allah.
Olmuş. Yani güzel bir şey çıkmadı ama nerede öbürü? Ha uzakta.
Ee, arkanda.
Şu.
Yüksekte.
Şunu mu diyorsun?
Evet.
Bir de oradan yukarıda ağacın içinde de var.
Hangisi ne tarafta?
Tam yukarıda.
Böyle mi?
Evet. Ama onu almışlar galiba ya.
Bilmiyorum. Açık mı kapağı?
Yo.
Ee, ha.
Yaprak yok üstünde.
O diyor dolu. Yemek çıktı baya.
Ey.
Bayağı bir şeyimiz var. Sen neredesin? Ha. Ben şuraya, şuraya bir tırmanayım ben de.
Uçuyorum ben ya.
Bak belki bir şey vardır. Mutlaka bir şey vardır. Çok ilginç ama şu chestleri alma işleri ya.
Hı hı. Herkes almıştır diye.
Aynen aynen. Psikoloji, sürü psikolojisi.
Şimdi yani
Toplum psikolojisi.
şurada bir chest var ama buradan karşıya atlayamam sanırım.
Nerede? Ben o karşıda ben olabilirim.
Ağaçların oralarda bir yerde.
Sen neredesin?
Ben de karşıdayım işte.
Hmm.
Ah chest. Tam ortada ama. Sürü psikolojisi. Aha vallahi dolu. Yemek çıktı yaşasın.
Oğlum böyle cidden ormanlı haritalar çok sıkıcı ya. Aa, kaleyi gördüm. Kale gibi bir şey.
Neredesin Kenan? Yine kaybettik birbirimizi ya.
Aa, şu karşıdan atlamalı yere. Hmm.
Aa bir kılıç daha buldum. Yemek. Bir sürü yemek çıktı ya.
Acaba sen karşıdan atlamalı yere mi acaba burası?
O bir chest daha. Aha bir taş kılıç daha buldum.
Oha, chestler boş. Oğlum komik yani şu an.
Abi şu an her açtığım chest dolu çıktı.
Hmm,
Ve hepsi açık ortada yer şeyler yani.
tabii.
Yine ortada buluşacak mı ya?
Geleceğim, bak bir chest gördüm iki tane falan. Sürü psikolojisi yapmadan alacağım onu. Ama
<clears throat> O zaman ben de ormanın biraz derinliklerine daha bakayım.
ya zaman var zaten, yirmi dakika var daha. Oğlum çok iyi ya.
Ben çekince çok hızlı bitiyor ya.
Ben çekiyorum.
Tamam ama işte uzun sürüyor.
Ha, pardon. Bu da yani. Ya bu da böyle bekleyişli harita hani.
Hı hı.
O yüzden yani utanıyor.
Uf, elma, ok. Buradan karşıya atlanır bence ya.
Hmm.
Vay,
altı kişiyse ben ortaya geliyorum.
ben de gidiyorum.
Hmm. Anca yani. Ha, şimdi buradan çıkış biraz problem tabii.
Hı. Ne gibi?
Yok yani sıkıştığımdan değil de. Biraz çevresinden de o dağ gibi uçurum gibi bir yerden inmiştim de ben.
Ya ben de öyleyim. İndin mi sen o uçurumdan?
Hmm. Ama farklı uçurum.
Ben bir chest daha gördüm de o chest'i de alayım madem artık yani. Kesin bu açgözlülük haritası.
Aynen aynen.
Aha. <clears throat> Orta mı buraya? Aa, ortayı buldum.
Ben de geliyorum abi. Hop. Ne kadar uzağım acaba? Aslında Hunger Games'te arkadaş olarak ekleme olayı olsa, ne bileyim, arkadaşın yerini böyle gösterse falan.
Ortaya gel. Aynen. Hı.
Güzel olur.
La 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 la.
Hı. O, evet.
Ha, sen misin o?
Herhalde o.
Merhaba Kenan.
Neredesin?
Yukarıdayım.
Aa, selam. Evet. Akşam da oluyor yavaş yavaş. Gel ortaya. Tam ortaya gel.
Geliyorum geliyorum.
Ortadaki yani kara üstünlüğünü sağlamamız lazım. Bir sürü oltam var. Ben balık tutacağım biraz ya.
Aynen.
Uzun zamandır tutmuyorum.
<clears throat>
Evet. Balık bekliyoruz.
Yeni update'te bir şeyler oldu balıklara ama.
Köpek balığı falan. Yeni balıklar mı geldi?
Hı hı.
Yoksa farklı, cidden yeni balık mı geldi?
Evet.
Hmm. Yok ya.
Sende demir vardır şimdi artık.
Yok.
Al sana stones vardır.
Oo, atsana. Oo, sağ ol. Balık olunca nasıl bir şey mi? Su mu köpürüyor muydu? Bir şey oluyordu.
Hı hı.
<clears throat> Ya çok sabırsız bir bekleyiş. Aha!
Aha!
Normal balık. Ye.
Zaten sen update'li değilsin ki.
Evet. Oha, şimdi update'li balık gelse oyunum çöker. Bir an düşündüm de.
Nasıl olacak ki? O zaman bana da gelmiyordur update'li balık.
Hmm.
Çünkü sen çökersin. Niye çöküyorsun Kenan ya?
<laughs> Abi akşam oldu. Şey, nerede ay? Ayı göremiyorum lan. Bir dakika, ay ne tarafta kalıyor? Allah. Allah, ayı görebiliyor musun? Ha, ha görüyorum buradan. Hmm, daha yükseliyor.
<gasps> Vay.
Köpek balığı.
Ya ödümü kopardın Kenan.
<laughs> Kö
Hayır, tam da balık tutmuştum o sırada.
Köpek balığı işte abi, ne yapacaksın? Uf, evet, bekleyiş. Oha, ne oldu abi?
Hayır. Aman yarabbi.
Ne oldu, ben de korktum.
Döktüm bütün masaya.
<laughs>
Klavye. Kenan.
Geçmiş olsun. Neyse ben seni korurum ya. <laughs>
Yok yok.
<laughs> Evet arkadaşlar, canlı yayında.
Gitti klavye klavye.
Gitmez gitmez. Kaza- kazanacağız bu oyunu Emre, üzülme. Klavyeler dayanıklıdır onlara karşı. Dört kişi kaldı ha, ikisi biziz. Emre. Emre.
Şu an duymuyorum ama bir dakika.
Tamam, bekliyoruz. Çok, çok iyi ya. Emre balık geldi. Emre balığı kaçırdın. Evet. Kaçıncı dakikadayız? Videonun on üçüncü dakikasındayız.
Ay oy klavyenin altı.
Emre. Emre duyuyor musun?
Aman ya.
Emre.
Hey Allah'ım ya.
Emre. Chest topla. Emre.
Adam çok su dökülmüş.
Emre.
Alo.
Alo Emre, çok şey oldu sen gideli.
Hı.
T- Chestler yenilendi falan. Gel sana, gel sana zırh vereceğim.
Ay her yerim su.
Gel gel.
Dur klavyeyi kurudum biraz daha.
Sana atıyorum ben zırhı.
Abi nerelere kadar gitmiş ya.
Su abi bu. Neyse bak aşağıda de- de- demir pantolon var aş suda. <laughs> Emre videodayız abi. <laughs> Ya.
Abi klavyeden çıkıyor, ne yapayım?
Abi ne biçim bir klavye. Neyse.
Sandı işte.
Abi can çekişiyor gibi ses çıkartıyor. Abi bir bak chestlere gereken bir şey. Aa, ayakkabı dur, ayakkabı atayım sana. Attım.
Hı.
Demir ayakkabı yok galiba.
Nasıl yok?
Bir bak yani. Bak.
O Diamond kılıcı yapmış sonra da bir tamam.
Oğlum sana bağırdım Emre. Bu arada iki tane falan balık kaçırdım.
Ne?
Kesin orada güzel aynen diamond balık falan yok.
Diamond Ulan enchantment table falan var burada.
Hmm, aşağıya baktım çok güzel. Balık tutup level kasalım. Mençan. Aslında çok av- ya
Ben masamı kurulayacağım abi sen.
ben ya abi burada şimdi adam adam aramak da istemiyorum şimdi ya. Ah, evet. Çok çok eğlenceli. on beş dakika kaldı. İşte. Evet, evet. İşte benim çektiğim videolarda hep böyle bir şey oluyor abi.
Abi hep bir terslik ya.
Suyu nasıl döktün abi?
Abi bilmiyorum. Videoda izleyeceğim artık. Spacebar gitti galiba şu an.
Ha, çalışmıyor mu? Yeni bir klavyenin de zamanı gelmişti Emre.
Hayır ya. Güzeldi bu.
Zıplayamıyor musun?
Zıplıyorum. Sorun yok.
Aa, adam var adam.
Nerede ya?
Şurada. Onu bir alalım ya. Sıkıldım. Vallahi sıkıldım ya. Ya gel buraya ya. Ne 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 ne.
Ne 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 ne?
Adamı alak. Oha. Piro. Oha be, iki kişi mi vuruyor la beni?
Hayır, ben de onu vuruyorum.
Oha.
Lan kaç kere vurdum adamı.
Herif de beni kaç kere vurdu. Ya abi gitme ya. Neyse en azından.
Çok az, çok az canı var onun da neyse.
Mutlaka abi. Geliyorum ben peşinizden. Görüyor musun adamı?
Hı hı.
Vallahi sıkıldım abi.
Oha, o da beni vuruyor.
Ya bu herifteki okçuluk nedir ya?
Sen git yaklaş vur ona yakından ya. Ben
Ya yeter. Of, çok yakın geçti. Ya of! Abi şaka mız ya? Herif.
Lan yeter. Oha. Nasıl o kadar hızlı çekiyor ki?
Vallahi onu ben de anlamadım. Ya!
Canım azaldı benim ha.
Ya canını yenile, ben peşindeyim de. Yani kafayı yemek üzereyim. Ha, patatesi de yedi tam yani. Aman.
Aa, hallederim ben. Ay halledemedim. Abi öleceğim ben.
Ya herif pro musun abi sen? Ya yeter. Ya geber geber.
Kenan ölme ölme. Ben ölürüm yaklaşırsam da. Yapma vurma. Vallahi öleceğim.
Sakin. Sakin sakin alacağız. Dur, tuzak yapıyoruz hani şu an canımız az zannediyor ya.
Arkasında da bir adam var, dikkat et.
Arkasındaki aslında onu.
Ay vuruldum.
Dur dur dikkat et, arkasındaki geliyor. Arkasındaki vursa şuna. Ha. Onlar takım mı acaba? Ha yo.
Artık öyleler.
Tak.
Değildir de, iyiyse de.
Allah Allah, korkuyorum şu peşinden gitmeye ama. Ha şu yavaş gidiyor bir de arkadaki. Hmm. Takımlaşma mı var? Güzel güzel. Aa.
Yok abi o koşamıyor.
Süper.
Devam devam devam. Onun canı azdır herhalde artık.
Ama sakin.
Öl artık be kardeş.
Evet, bayağı bir işkence ettirdi bize yani herif.
Ben öleceğim artık da umurumda değil yani.
O ölsün yeter diyorsun. Dur dur sakin abi. Deathmatch'te alırız ya.
Hay.
Ama.
Bir nasıl vuruyor ya?
Tamam tamam dur, çıkma çıkma. Cem'i yemeyelim boş boşuna. Deathmatch eksik canla başlamayalım. Başlayacağız da yani.
Ben başlayacağım bayağı eksik canım.
Ya olsun, deathmatch'te de biraz yükseliyor. Oha.
Bitti ok.
Lan dur vurma.
Ha, ok kazanıyor. Oy.
Aynı anda ikimiz okla vursak aslında. Deathmatch'te. Ta.
Ay! Vurdu beni.
Tamam.
Ha. Böyle bir deathmatch bir de değil mi bu?
Hmm, evet. Tamam.
Beni vurdu.
Beni vuracak abi. Vurdum herifi. Ama aşağı düştüm. Şimdi ne yapmam gerekiyor? Ben aşağıdayım.
Ee, ben yukarıdayım abi. Ben de geliyorum aşağı. <laughs> Metale düşme. Ah.
Tamam.
Kenan tek kalbim var.
Tamam bekle, sakin yükselsin. Yemek ye.
Aa geliyor.
Hah, tamam ben giriyorum abi ona.
Geldi adam.
Geber ya, geber ya. Ulan. Adam mısın sen?
Ne oldu lan? Ay ölüyorum.
Ya bir geberir misin be?
Abi okun bitmiş olması lazım artık adamda.
Oh be!
Oh be. Ay.
Yarım saattir hani vuruyoruz herife. Hani uzun, bu kadar uzun.
İçim bayıldı adamdan ya.
Aynen vurdu vurdu. yüz doksan iki puan geldi be, yeter. Easy game. Evet arkadaşlar, Lehamam'la bir Hunger Games istiyorsa daha beraberdik.
<laughs>
İzlediğiniz için teşekkürler.
Daha bitmedi oğlum, dur ya.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Emre'nin klavyesiyle olan büyük macerasını da görmüş olduk. Bir ses ver Emre.
Bir dakika. Klavyenin altı şey oldu ama kapandı.
Tamam neyse, görüşmek üzere arkadaşlar.
Ya oğlum bitmedik mi diyor.
Ha. La ben bir dakika. Şuraya diamond kılıç attım.
<laughs>
Ha nerede bir dakika bilmiyorum ama. Şurada.
Aldın mı?
Ha dur dur alayım şurada. Ha tamam.
Hadi.
Seri olsun. Oo, yemek falan yemeler. <laughs>
Git.
Panicking. Uuu.
Hayır. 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 Oh.
Allah'tan okta kazma.
Ah. Ah. Ah.
<laughs> Çarpı, çarpılarak öldün.
Ya aa.
seksen üç puan geldi. Evet arkadaşlar, LeHamam'la bir Hunger Games videosuyla beraberdik. Ben Kenan.
Ben devre.
Görüşmek üzere.
Evet.